Geldiniz. Bugün sizlerle Cemil Tanix, yani Cemil'le video çekiyoruz. Tabii ikimizin kanalına bir Roblox videosu çekiyoruz.
Evet.
Hadi Cemil gel, start yapalım.
Geldim.
Arkadaşlar tabii ki de beş yüz kırk e, stake'lik mi ne bir obi. Obi parkuru. Yer değiştireceğiz. Ben e, bilgisayardan oynayacağım arada bir. İşte öyle yer değiştireceğiz. Aa ben almadı, beni almadı. Niye?
Hadi gel, bekliyorum.
Hadi gel gezelim.
Heh, geldim ben de.
Hadi arkadaşlar bakalım en uzağa kim gidebilecek?
Hadi başlayalım.
Cemil bana baksana.
Ya senin yüzünden.
Hayır ben yürüyorum.
Ha yine ışınlandım.
Arkadaşlar yürümeyi biliyor musunuz siz?
Yandım senin yüzünden.
Bakın yürüyorsunuz ve düşmüyorsunuz.
Evet.
Ben telefondan oynayamıyorum ya. Cemil sen alışmışsındır. Sen telefondan oyna.
Ya bir dur. Bekle biraz ilerleyelim.
Çünkü noob'lar hep telefondan oynar. Ha seni geçtim Cemil.
O zaman devam et telefondan oynayayım.
Çekişmeli bir maç. Hayır Cemil ben senin için diyordum.
Ya boş yapma Emin.
Arkadaşlar maç devam ediyor. Bakalım çekişmeli maç kim olarak...
Emin tabi önden oynamış önceden.
<laughs> Cemil. Hayır oynamadım. Oynasaydım ileride olurdum.
E zaten <laughs> ileridesin.
<laughs> Hayır öyle değil. Neyse. Şimdi sana açıklamak çok uzun süre.
Hesap aç. Yeni hesap açmadın mı?
Hayır. Hayır düştüm. Cemil yürüyerek geçsene orayı. Bir, biraz oyunun bug'ını kullan.
Oha. Hileye bak. Hileci mi? O yüzden geçiyor. Biliyordum.
<laughs> Az önce de zaten yürüdü. Allah ya hep burada düşüyorum.
Aha geldim. İyi.
Zıplayarak geçersek düşmeyiz arkadaşlar.
Ben buradan geçerim.
Zıplayarak geç. Zıplayarak geç. Hadi Cemil sıkıyorsa geç hadi beni geç. Sana bin lira vereceğim.
E sonra düşeyim.
Hatta senin hesabına yüz Robux yatıracağım.
Yemin et.
Ha ben geçtim ama çoktan kaybettin Cemil.
Zaten vermez.
Hayır düştüm.
Hadi bakayım. Dur.
Sen sanki çok öndesin.
Lanet. Neredeyim?
Ha arkadaşlar.
Hangi taraftayım?
De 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 de.
Geriye ışınlandım. Lanet.
Bu ortadan hiç düşmüyoruz ki, boşuna yapmışlar. Aa, aradan düştüm.
Bebe haritası. Emin'in haritası. O yüzden önde. <laughs> Tabii bebek haritasına alışamadım.
Laf yükleniyor. Laf bulunamadı.
<laughs>
Ne diyeceğim buna?
Hiçbir şey. Ya düştüm diyeceğim.
Arkadaşlar. Ya düştüm. Aa bu sarılara değmeyecek miyiz?
Oğlum ben de.
Diyecekmişiz. O adam. Gel Cemil ya seni bekleyeyim hadi.
Ortası boş.
Gel Cemil seni bekleyeyim. Arkadaşlar Cemil'e ben önden... Allah keşke şans tanımasaydım. Cemil, Cemil'e arkadaşlar önden şans tanıdım ama düşüyorum.
Oh. Oh yeah. Ya ben de düşüyorum. Çok zor.
Ha ha adama çarptım ha.
Lan.
<laughs> Niye uçuyoruz?
He. Ben uçmuyorum.
Cemil görüşürüz.
Lan.
Allah ben de düştüm.
Hep senin yüzünden. Oyun bozma.
Cemil Nuba, Nuba gülen düşer derlermiş.
<laughs> Sana güldüm de.
<laughs> Aa düştüm Cemil. Cemil düştüm.
Ya boş yapma ya. Hop hop. Şimdi kim nupmuş <laughs> Ya hep düşüyor.
Sen. Arkadaşlar o, o düşmeyi gördünüz mü?
<laughs>
Ben telefondan oynamıyorum Cemil.
Geliyorum lan.
Şimdi sen sen bilgisayar, sen bana bilgisayarı vereceksin.
Dur ya. Noob telefon kasıyor.
Hayır kasmıyor. Bak çok güzeldi.
O yüzden oynamıyorsun.
Hayır. Ben telefondan alışık değilim.
Telefon ne bilmiyorum. Cahil değilim. Ya hep Emin yüzünden.
Ya. Arkadaşlar bu çok gıcık ediyor.
Sen neredesin? Oha. Benim arkamdaymış.
Oha Cemil, sen hala o Legolarda mısın?
Evet, çok zor.
Arkadaşlar Cemil hala o Legolarda. O tırmandığımız şeylerde.
Çok zor.
Arkadaşlar telefona bazen gitmiyor ya.
Gel sıkıyorsun.
Bazen duruyor.
O yüzden verecek demek ki. Bir yerde alırsın.
Hayır. Alakası yok, öyle bir şey demedim ben. Ha geçtim. Şimdi bak ileriden başlarsın hem sen.
Ya.
Ha? Değişti.
Dur bekle bir düşüneyim.
Hayır.
Seni geçince <laughs> düşüneceğim.
Cemil ama sen benim geçmen imkansız.
Ya he he. Evet.
Evet arkadaşlar şimdi ben bilgisayardan oynuyorum. Cemil Cemil telefondan.
Ben de telefonda.
Ben arkadaşlar bilgisayarda çok pro oynadığımı söyledim.
Ha. Hangi taraf? Şu taraf değil mi?
Evet.
Telefon daha kolaymış. Şimdi anladım.
Değil. Ben bilgisayardan daha iyi oynuyorum. Bak Cemil.
Yalan atma.
Göreceksin. Arkadaşlar arkanıza bakın ve beni görün.
Oh.
Cemil arkana bak, beni gör.
Arkamda biri yok. <laughs>
O zaman o benim. <laughs> Ya.
O geçecek baba.
Ay ben seni geçeceğim.
Oğlum sen benim babam değilsin ki.
Annenim ben senin Cemil.
Kız olduğunu kanıtlıyor. İtiraf etti.
Cemil çok boş konuşuyoruz. Biraz Arçelik konuşalım.
Evet biz boş yapan.
Çok boş yapıyoruz. Biraz Arçelik yapalım.
Oo!
Oha Cemil sen daha orada mısın? Sabahtandır senin için bekliyorum.
Ya yalana bak.
Cemil bak bir de geriden başladım. Bak arkana bak arkana ben neredeyim?
Bakayım. Aa geçti. Geçecek beni. Ya bu bak çok güzel bir şey. Kim bulduysa Allah razı olsun.
Ben.
Geri alıyorum olmasın.
Cemil ben sana doğru geldim.
Bilye.
Aa ters doğru, terse doğru gidiyormuşum.
Ve yemin et. Aa ben düz gidiyormuşum.
Aa düze doğru gidiyormuşum. Dur.
Hı.
Arkadaşlar yönler karıştı. Dur bir oradan geldik.
Sen karıştırdın.
Yo ha ben checkpoint'i alamadım o yüzden.
Karışmadı. Evet. Bana doldu az önce. Bilgisayarda ilk.
Ya of sabahtandır kayıp zaman tükettim.
Oo geçemiyorum.
Evet arkadaşlar, ben buraya geldim. Emin checkpointleri alamadığı için geride kalıyor.
Arkadaşlar kırmızının beyaza döndüğünü görmediğim için bekle, beklemeden geçtiğim için
Böyle beyaz olmalı, sonra gelmeli.
ve şu çaprazlar gerçekten zormuş.
Nerede kaldın? Orada. Evet, Emin'i izliyoruz. Emin bize doğru geliyor. Geliyor ve geçti.
Pro Emin tabii ki de geçiyor.
Bakalım düşecek mi?
Ve Cemil'e doğru geliyor.
Düşmedi. Düşmedi ve yendi.
Cemil bir daha o şom ağzını açma.
<laughs>
Nereye doğru gideceğim? Hayır. Yine checkpoint almamış çaprazlardan itibaren.
Gel telefondan oyna. Hemen de olursun. <laughs> Hem de checkpoint alıyor.
Hayır, ben beklemediğim için diyor.
Aa, bug'a gir. Yok, checkpoint'i yok, düşmüş mü? Kırmızıya çarpmamalıyım he. Oh. Oh. An. Heh. Ya.
Ne oluyor, düşüyor mu?
Hayır, kırmızıya değiyorum.
O Cemil sen burayı mı geçemedin?
He. Ya kırmızıya çarpıyor ha. Geç. Ya havle.
Selamünaleyküm. Bak Cemil direkt geçeyim mi oraya?
Hileyi görüyorsunuz.
Hile değil arkadaşlar, geçtim.
Bilgisayardan tabii daha kolay.
Hayır. Az önce bilgisayardan zor diyen kimdi?
Sen.
Ne?
O yüzden bana vermedin mi telefon?
Bilgisayardan daha zor dediğim için mi bilgisayar oyunda?
Evet. Daha kolay diye benden aldım, geçemiyordun.
Bir beni izlesene.
Ben de acıdım, verdim ya. Arkandayım.
Bunu izlemeyin arkadaşlar. Bunu dinlemeyin. Tamam. Daha yeşile değmeyeceğiz. Tamam. En mantıklı kanal için.
Aa, yere düştü.
Evet arkadaşlar, bu videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler.
Evet.
Ee, eğer bunun gibi Roblox ya da P U B G Mobile videoları gelmesini istiyorsanız ya da Brawl Stars, abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın, görüşürüz.
Görüşürüz.
Tamam.